Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hamster Kombat günlük komboyu göstereceğim. Günlük komboyu basıyoruz. Bakın ilk iki, iki tane ilk iki taneyi almışım. Şimdi Web üç. Bakın şurada Web üç diyor, legalin yanında şunu alıyorsunuz. Bu birinci kombomuz. İkinci kombomuz ise e, spesiyale basıyorsunuz. Spesiyelden size New Card, New Cards var ya, oraya gelecek. Buradan alacaksınız yeni gelen kartı. Yani gelen, yeni gelen kart şu. İngiltere versus Hollanda, yani maç. Üçüncüsü ise ee, nerede o? Marketteydi galiba, aynen. Şu otuz, otuz x var ya, bunu alıyorsunuz. Ve günlük komboyu almış bulunmaktayız. Bu tür videoların devam için aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Aşağıda Telegram kanalım var. Oraya da beklerim sizi. Görüşürüz. Hoşça kalın tekrardan.